Her gün farkındayız, her zaman yanınızdayız ve bugün burada sizleri ağırlamaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyoruz.
Engellerin kaynağı özünde engelsiz olan bireylerimizin yaşam koşullarını zorlaştıran dış etkenlerdir. Fırsat eşitliği sağlandığında özel gereksinimli bireylerimizin ne denli başarılı oldukları hayatın her alanında görülmektedir. Kent yaşamındaki tüm engelleri kaldırma ilkesiyle sosyal projelerimize devam edeceğiz.
Kadir Başkanımın bizleri sadece anlamlı günlerde değil, 365 gün her zaman yanımızda olduğunu biliyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Efendim merhabalar. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin engellerimize özel, ailelerine özel bir yemekle beraberiz bu akşam.
Hiç aklımıza gelmeyecek kadar bir güzellik, yani hoşgörülük, yani gerçekten hoşumuza gitti. Yani çok da güzel.
Mükemmel bir otelde, mükemmel bir yemek düzenledikleri için belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.